Merhaba arkadaşlar, ben Özden. Bu paylaşım videomda sizler için bir Android uygulaması inceleyeceğiz. Uygulamamızın ismi Color Splash FX. Ne işe yaradığını kısaca bahsedeyim. Fotoğraflarınızı istediğiniz gibi renklendirebiliyorsunuz. Siyah beyaz ya da bu şekilde saçma renkler yapabiliyorsunuz. Tabi buradaki şahsiyet şu an benim. Evet, buradan siyah beyazım gördüğünüz gibi. Bu neden bu şekilde oldu derseniz, ben FX ayarı yapmışım. Şimdi direkt Color Splash'e çekersek, evet, gördüğünüz gibi resmimi, fotoğrafımı daha doğrusu resim emojide, işte buradan renklerini yollayabiliyorum. Ve sonra istediğim rengi verebiliyorum arkadaşlar bundan. Mesela şurayı şöyle yeşil yapalım. Sarımsı yeşil oldu. Ya bu program Android'de hani zevk işi. Bu şekilde siyah beyaz ya da işte normal rengine döndürüyor arkadaşlar bu seçenek. Evet, buradan FX diye bir ayar var. Formüller, yani burada X-ray var, Pencil, Blur, Tunnel, Mosaic, Color Flip, Exotic ve Spectrum diye. Bunların herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Mesela Blur seçin. Gördüğünüz gibi ben kabak gibi ortaya çıktım. Diğer taraflar gitti. Color Splash orijinal hali. Kapatalım. Sol taraftaki menüye inceleyecek olursak burada kalemimizle ilgili bir şey var. Buradan görünürlüğünü, buradan yoğunluğu, buradan da boyutunu ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan daha önce çalıştığımız resimler ya da fotoğraflar varsa onları görebiliyoruz. Evet, böyle bir uygulama. Bunun daha çok İMO'lara hitap edeceğini düşünüyorum. İMO'lara, Apache'lere, çünkü biliyorsunuz onlar böyle şeylere gerek duyuyor. Benim ten rengim mis gibi. Neden? Ama şöyle bir şey var. Samsung yeni açıklama yaptı. İMO'lara satışları durdurmuşlar sanırım Color Splash uygulamasından sonra. Hayırlısı olsun diyelim. Bunu da böyle bitirelim lan. Neyse, mal olmayalım bunun başında. Bu da benim. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.